Biraz sohbet edelim. Satranç faydalı. Peki Google'da da yazınca bir sürü veri çıkıyor. Satrancın şu faydası var, satrancın bu faydası var, satranç şöyle iyi, satranç böyle iyi. Bir de bir öğretmen gözüyle hem bir baba hem bir oyuncu hem bir eğitmen olarak e, toplum içinde ne kadar karşılığı var ya da sosyal hayatta ne kadar karşılığı var onu konuşalım istiyorum. Rastgele güvendiğim sitelerin temel faydaları neler paylaştıkları bilgiyle beraber inceleyelim istiyorum. Şu anda bir tanesini açtım. Diğerlerini tesadüfen açacağım. chess nokta com çok ünlü bir satranç sitesi. İlk maddede bize diyor ki satranç, şuradan açayım, insanları bir araya getirir. Doğru. Çünkü turnuva ortamı olduğu için bir çocuklar kendi akranlarıyla çok sık iletişim kurar. Akran öğrenmesi dediğimiz olaya çok maruz kalırlar. Bu çok iyi bir şeydir eğitimde. Biz bunu sınıfta, derslerde de uygularız. Mesela iyi öğrenciyle daha zayıf öğrenci birbiriyle çalışmalarını sağlarız. İyi olan öğrenci bu arada daha zayıf olan öğrenciye kendi metotlarını da öğretmiş olur. Böylece biz de zaman kazanmış oluruz. E, turnuva ortamlarında aileler de birlikte oluyor ve dolayısıyla bir sosyal çevre de oluşuyor. O yüzden herkes için sosyalleşmek için de bir araç oluyor açıkçası. Size kazanmayı ve kaybetmeyi öğretir. Evet, çok doğal bir şekilde bunu öğreniyorsunuz. Çünkü satrançta şampiyon olsanız bile örneğin yedi maçta beş buçuk puanla şampiyon olabiliyorsunuz. Yani bir maç kaybedip bir de berabere kalıp şampiyon olabiliyorsunuz. Şampiyon olmak da önemli değil. yedi maçta iki galibiyet de alabilirsiniz. İlk turnuvanız da olabilir ama daha sonrasında hatalarınızdan ders çıkartarak nasıl daha iyi oynamanız gerektiğini öğreniyorsunuz. Bu sefer de bunu normal hayatınızda başka alanlarda da uygulamaya başlıyorsunuz. İleride şirket kuracak olursanız hatalarınızdan ders çıkarmanız gerektiğini satranç size çok iyi bir şekilde bu kazanımı öğretmiş oluyor. Çocuklara yardımcı olur diyor. Evet, bu İngilizceden Türkçe'ye çevrildiği için biraz kapalı olmuş. Yani hani çocukların öğrenme e, becerilerine, konsantrasyon becerilerine o anlamda yardımcı olur gibi bir şey söylemek istemiş. Odaklanmanıza yardımcı olur. Odaklanmanıza yardımcı olur. Üçe ayırabiliriz. Bir, bazı e, çocuklarımız hatta yetişkinlerimiz bir konuya on dakika odaklanabiliyor. Bu on dakikayı inanılmaz uzun sürelere çıkartabiliyorsunuz. Mesela iki yüz dakika, yüz dakika, elli dakikaya tek seferde odaklanma seviyenizi yükseltme şansınız var. E diyelim ki fena değil odaklanmanız. O zaman odaklanmanızı çok geliştirebiliyorsunuz. Yani zaten odaklanmam iyi de-, dediğiniz bir nokta varsa o zaman da artık en top seviyeye çıkarak çok farklı şekilde, e, çok daha kısa sürede izleyerek gördüğünüz bir şeyi anlamaya başlıyorsunuz.
Bir eğitim aracıdır. Evet, karşılıklı iletişim de olduğu için, dediğim gibi akran öğrenmesi de çok sık olduğu için ve de satrançta analiz çok önemli olduğu için her şartta, her koşulda yensek de yenilsek de biz maçı analiz ederiz. Çünkü kazanırken de hata yapıyoruz, kaybederken de hata yapıyoruz. Eksik yerlerimiz nereler, bunları görmemizi sağlıyor. Bu açıdan çok önemli. Yaratıcılığı geliştirir. Evet, satranç bir sanattır. Yani hem besteci hem de aynı zamanda e, sanatçısınızdır. İkisini aynı anda icra edersiniz. Yani bir şey üretirsiniz, sonra onu da pratiğe dökersiniz. O anlamda çok önemli. Özgüven arttırır. Evet. Bunu da şöyle söyleyeyim. Satrançta kurallar var. Örneğin rakip kural hatası yaptığınızda, bir çocuk için düşündüğünüzde elimizi kaldırıp hakemin gelmesini bekleriz. Hakem geldiğinde eğer hakem doğru davranışları sergileyen biri ise oyuncuya Sayın Ahmet veya soyadı örneğin Çelik olsun, Sayın Çelik diye hitap etmesi gerekiyor. Öğrencinin de ya da sporcunun da karşıdaki kişiye hakem bey diye ya da hakem hanım şeklinde ifade etmesi gerekiyor. Doğru şekilde yaklaşım bu açıkçası. Ve orada kendi hakkını kendi yaşam alanı içinde doğru şekilde ifade etmeyi öğreniyor. Bir zorlanıyor, iki zorlanıyor ya da rakip beklenmedik sürprizlerle karşımıza çıkabiliyor. Ona karşı nasıl doğru davranırız bunu öğrenmiş oluyoruz. Problem çözme yeteneklerini geliştirir. Kesinlikle, yani biz o kadar çok problem çözüyoruz ki her şeyimiz problem. Dolayısıyla e, problemle ilgili bir şey olduğunda ya da problemlere bakış açımız da değişiyor. Çünkü biz üç dört hamle ilerisinde hesapladığımız için daha sonrasında oluşabilecek problemleri de hesaplamaya başlıyorsunuz. Bu özelliğinizi geliştiriyor. Beyni çalıştırır. Evet, bilinmeyen özelliklerden biri. Alzheimer'a karşı çok etkili bir silahtır. O yüzden belli bir yaştan sonra satrancı hobi olarak oynamanız bile yaratıcılık geliştirir. Yani Alzheimer'la ilgili şunu söyleyeyim hatta. Hani Alzheimer'a karşı hiçbir şey yapamıyorsanız, ünlü bir doktorun bir sözü vardı. Onu aklımda tutuyorum. Aklınızdan rastgele bir numara çevirin diyordu günlük. Yani atıyorum sıfır beş yüz yedi beş yüz yedi beş yüz yedi işte A B C. Son üç numarayı söylemeyeyim. Yani son iki numarayı. Bir numarası çıkar belki tesadüfen. O yüzden beyin, e, beyni de çalıştırıyor tabii ki. Çünkü bizim her satranç problemi milyarlarca ihtimal üzerine kurulu bir problem olduğu için her yeni çözdüğünüz soruda ya da her yeni oyunda farklı problemleri çözme özelliğine sahip oluyorsunuz. Sakin olmanıza yardımcı olur. Evet, çünkü yine burada akran öğrenmesiyle beraber kişiye yüklenen bir sorumluluk da var. Satranç sessiz oynanan bir oyun. Karşıdakinin düşünme süresine saygı duyulması gereken bir süre var. Dolayısıyla bunu sürekli yaptığınız için bu içselleşiyor ve toplum içinde de ya da e, bir sporcu olarak da bu işi çok fazla yaptığınızda bu alışkanlığı elde ediyorsunuz ve hayatınızın diğer bölümlerinde de bunu kazanıyoruz. Evet, bir tane daha yazalım. Satrancın fayda. Hatta ilerletiyorum. Sizin için ChatGPT yazıyorum. Bakın ChatGPT yapay zeka satrancın yararları deyince bize ne diyecek? Neredesin ChatGPT? Buradasın. Hadi bakalım. Sen mi iyisin biz miyiz görelim ChatGPT. Satrancın yararları. ChatGPT genel bilgi açısından faydalı ama sezgisel davranamadığı için, yani duyguları ön plana süremediği için bilgileri sınırlı oluyor ama kullanmanızı tavsiye ederim bazı alanlarda. Ee, bütün Google siteleri içinde bir algoritma içinde büyük ihtimalle bilgileri çektiği için e, on bilginin dokuzu isabetli oluyor. Bir bilgiyi rastgele bir yerden çekebiliyor. Yine dikkatli olmak lazım. Bakalım ne diyor? Başlıklar geliyor. Bu avantajlar satrancın genel olarak bireylerin zihinsel ve sosyal becerini geliştirecek bir aktivite olduğunu gösteriyor. Evet, güzel bağlamış. Sonu güzel. Ee, bireysel, zihinsel ve sosyal beceriler. Evet, sosyal beceriler şu anda e, ne yazık ki hayatın içinde çocuklarımız çok böyle mahalle ortamında büyüyemiyor. Ya site ya da e, araç sayısı fazla, şartlar zor. Dolayısıyla sosyalleşme sorunu da yaşıyorlar. Bu anlamda da faydalı. Kesinlikle doğru. Evet, zihinsel gelişim. Evet, beyin bir kas, bir kası çalıştırırsak o kadar gelişir. Beynin böyle bir özelliği. Bellek gelişimi doğru. E, belli bir yerden sonra kendi oyunlarınızı da hatırlamaya başlıyorsunuz. Benzer oyunları da hatırlamaya başlıyorsunuz ve beyninizin o bölümünü daha çok kullandığınız için orada da bir gelişme söz konusu oluyor. Konsantrasyon, sabır, bunu söylendik. Öğrenmeye teşvik. Ne diyor mesela? Hmm, güzel. Evet, bakın güzel bir bakış açısı. Diyor ki satranç oyunculara yeni stratejiler, açılışlar, taktikler öğrenme fırsatı sunar. Bu sürekli öğrenme süreci oyuncunun zihinsel olarak aktif kalması sağlar. Çok önemli. Evet. Ben de buna normal hayatta da katılıyorum. Yani eğer e, bir öğretmen öğretmenlik yapıyorsa hayatın içinde mutlaka öğrenciliği de yaşaması gerekiyor. Bilmiyorum e, Avrupa'da bu iş nasıl ama Türkiye'deki en büyük eksikliklerden biri bu. Evet, çok güzel makale var, çok güzel sonuçlar var, çok güzel tespitler var ama uygulaması yok. Ya da bu tespitleri yapan o işin içine girip o işin içinde kalarak bir tespitte bulunuyor. Bence en büyük eksikliklerden biri bu. E, devamı gelmiyor. Yani bir veri geliyor ama sonuç çıkmıyor. Bu Çok iyi değil bence. Stratejik düşünme tabii ki evet. Bir sürü strateji var. Saldıracağız mı, savunmada mı kalacağız, oyuna ortak mı olacağız, önce o mu ele geçirecek, sonra biz mi ele geçireceğiz? Oyun içinde e, bölüm bölüm stratejiler var. Şah kanadına saldırı, zayıf piyonlar, açık dikeyler, yani yirmi otuz tane sürekli stratejiyi birbirine bağlayarak yeni stratejiler oluşturma çok fazla. Evet, problem çözme. Bu da aslında en önemli kısmı şu. Bizim satrançtaki en çok dikkat ettiğimiz konulardan biri. Yani iyi bir eğitmenin de dikkat etmesi gereken bir konu. Yani burada problemi çözme becerisinde cevap bulduktan sonra bundan daha iyisi var mı diye sorgulama alışkanlığını kazanmak. Yani evet, bu hamle çok iyi ama bundan daha iyisi ne olabilirdi diye onu bulmaya yönlendirmek çok önemli. Evet, sosyal beceriler, yeni arkadaşlar kazanıyorsunuz ve satranç oynayan grubun profili gerçekten çok başarılı. Yani hem e, yani ücretsiz bir spor baktığınızda, yani turnuvaya girmek ücretsiz, ortam kaliteli, çok fazla kazanım var e, ve de bu kazanıma ulaşan sporcuların ortalaması da genelde iyi. E, o yüzden de sosyal beceriler ve sosyal çevrede çok e, başarılı şekilde ilerliyor açıkçası. Yani sosyal beceri en basit örneğini şunu söyleyebilirim. Hani oyuna başlarken biz başarılar dileriz. Oyun bittiğinde teşekkür ederiz. Taşları dizerek bırakırız. E, muntazam bırakırız. Eşyalarımızı alırız. Kalkarız gideriz. Orada sorumluluk da olur. Arkadaşımız eşyasını unutur. Ona eşyasını unuttuğunu söyleriz. Yani bu yani turnuva alanında çok insani ve sosyal bir sürü olay oluyor. Bunlara da yaşayarak katkıda bulunuyorsunuz. E, stresle başa çıkma, evet. Belli bir yerden sonra özellikle iyi masalarda oynuyorsanız her gelen oyuncu sizi yenmek için geliyor. Bu da bir baskı oluşturuyor. Ya da tersi bir durum. Daha yukarıya çıkmak isteyen öğrenciler daha iyi oyuncu oynarken kendini baskıda hissediyor. E, bunu e, yani çok güçlü bir oyuncu, ben bunu nasıl yeneceğim gibi bir söz konusu, e, durum söz konusu. Ama bununla baş etmeyi öğrenmek ya da buna karşı nasıl davranması gerektiğini öğrenmek de hayatta çok önemli. Çünkü e, senin o gün iyi olduğun bir gün rakibin kötü olarak o oyunu kazanabilirsin. E, ya da bilgi şöyle bir şey. Yani bilgi belli bir süre düz gidiyor. Sonra bazen bazı kişilerde sıçrama şeklinde oluyor. Belki de sizin öğrenme eğiliminiz bu şekilde. O yüzden o maçtan sonra belki çok büyük bir sıçrama yapacaksınız. O yüzden e, kendimizi çok sınırlandırmamamız gerekiyor. Evet, böyle bir e, satranca da bakalım istedim. Yani satrancı bir de satranç öğretmeni, satranç oyuncusu, satranç hakemi, hangisini isterseniz bir de onun gözüyle görmenizi istedim. E, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.